Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya da hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, bugün nasıl aynı Gmail'den nasıl şey yapılır, kanal açılır, ikinci kanal açılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, buraya geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra burada ayarlar kısmı var. Bu arada ben bu bunları Windows on birden yapıyorum. Windows ondan izliyorsanız bir deneyin, belki olur. Olmayabilir. Şöyle ayarlar diyorsunuz. Geldiğinizde şurayı ben şey yapacağım. Kanalları şurada kanallarınızı ekleyin veya yönetin diyor. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra burada tüm kanallar diyor. Buradan kanal oluştur diyorsunuz. Buradan yani doğrula falan filan falandır filandır. Onları ben şimdi yapmayacağım. Gereksiz yere kanal açalım. Zaten şunu da açtım. Daha da silemiyorum. Eğer bu kanalda abone olmak isterseniz veya şey yapmak isterseniz, ee, eğer o kanalda video gelsin istiyorsanız şey yapın. Ne yapın biliyor musunuz? Like atın ya da like atmayabilirsiniz ama gene de yorumlara yazın. Yazın. Kanal oluştur, kanal oluştur dedikten sonra oluşturuyorsunuz. Ondan sonra kanalınızı nasıl özelleştirirsiniz onu göstereceğim. Şöyle geliyorsunuz. Burada bu arada bir sürü şey var. Kanalınızı görüntü diyorsun. Kanalınızı görüntüleyiniz diyorsunuz işte. Ondan sonra bakın burada kanalı özelleştir var. Tıklıyorsunuz. Bakın burada YouTube YouTube Studio açılıyor otomatik olarak. Birazcık internet yavaş. Maalesef ki. Bakın burada burada benim şeyim gözüküyor. Ondan sonra burada şey falan var. İşte ondan sonra bakın yükle diyor. Buraya geliyorsunuz mesela. Gamer fotoğrafları. Dur, bu değil. Şöyle. Aynen bitti diyorsunuz ve bakın tüm video diyorsunuz. Değiştir. Yok. Ve yayınla diyorsunuz. Yayınladıktan sonra bunlar genellikle böyle bir hafta, bir ay falan değiştiremiyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Hatta Bakın. Buradan böyle kopyala var. Bir arkadaşınıza göndereceksiniz. Burada da bakın açıklama var. Buradan böyle bunu silip mesela sileyim. Bol bol bilgi ve oyun. Bir dakika, bu bu kanal şurada, şunu küçük B yap. Bol bol bilgi ve oyun içerir. Mesela buraya böyle yazdım. Yayınla dedim. Tamam. Ondan sonra buradan bakın on dört gün iki kez değiştirebilirsiniz diyor. Bakın buradan on dört gün diyor tekrardan, yani iki hafta. iki hafta boyunca ha, bir, bir burada değiştirdiniz. Bir de bir kez daha değiştirebilirsiniz. Onun dışında iki haftanın içinde değiştiremezsiniz. Banner resmi, resim falan filan. Buradan böyle alt yazısı, alt yazısı ve ses topluluk kısmına gelelim. Hatta arkadaşlar bizim bizim yayınlarımız da var. Bakın. Buradan buradan Karedits'te ortak kanalımızdaki.
Merhaba arkadaşlar.
Hı, bakın on sekiz abone. Bu kanala da gelebilirsiniz. yirmi görüntülenme almış. Bu kanalda böyle. Şu şu benim videom. Şu da benim videom. Kendi bilgisayarımdan çektiğim video. Bu ikisi ise şey Karedits'in çektiği video. Ve arkadaşlar yeni bir videonun da sonuna geldik. Ve hoşça kalın. Bye bye.